Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda Cemil Bey var. Kendisi sigortacı diye tabir ettiğimiz, aslında ben de tam çok fazla detayını bilmiyorum. Özellikle de Cemil Bey'le tanışma vesilemiz de bu oldu. İsterseniz kısaca kendinizi tanıtın Cemil Bey.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Sevgili izleyicilerimiz merhaba. İdris Bey'in de dediği gibi tam bilmiyorum diyor. Ben bu konuda bir ufak bir espri yapayım. Siz değil ya, birçok insan bilmiyor. Sosyal medyada görmüşsünüzdür, bir polis memuru arkadaş durduruyor. Diyor ki efendim sigortanız var mı alayım? Var var, işçi sigortam var diyor. Yani evet, çok güzel bir program ve bunu bizim Sosyal Sorumluluk Projesi adı altında sizlerin bu çabayla bize böyle teklifle gelmeniz bizi onurlandırdı açıkçası. Bizim baktığımızda sigortacı gazetemiz var, işte sigortacı sayfalarımız var. Ama Balıkesir'imizde de böyle genç bir kardeşimizin hem Sosyal Sorumluluk Projesi adı altında böyle bir yayın yapması açıkçası bizi gerçekten gururlandırdı.
Çok teşekkür ederim Cemil Bey. Sigortacılık ne? Sigortacılık mesleği ne? Kısaca bize aydınlatabilir misiniz bu konuda?
Şimdi sigortacılık mesleği ne? Sigortacılık ne? Çok doğru bir konudayız. Sigortacılık mesleğine ayrı gireceğiz. Bir de sigortacılık ne? Sigortacılık öncelikle sigorta mevzuatında güvence demek. Bugün baktığımızda işte evimizin sigortası. Ama hangi sigortası? Hani aracıda diyor ya benim işçi sigortam var diye. Ben evimizin normal elektrik sigortası, biz önceden sigorta derdik, bilmiyorum şimdi ne deniyor da elektrik sigortası vardır. Neden vardır bu sigorta? Herhangi bir kaçak olduğunda onu engellemek. Tabii ki sigorta da insanın hayatında her anlamda olması gereken bir güvence demek. Mevcut mal varlıklarınızı güvenmek demek. Peki mesleği nedir? Sigortacılık mesleğinin bir mevzuatı var ve bir kanunu var. Buna da girmiş olalım. Bizim mesleğimiz bir kanuna dayalı yapılan bir meslek. Sigortacılık hukukçuluk demektir. Muhasebecilik demektir. Neden derseniz sigorta karşılıklı yapılan bir sözleşmedir. Bu sözleşmede de hukuki kelimeler vardır. Bu nedenle sizin bir hukuk hizmetini vermiş oluyorsunuz karşı tarafa. Sözleşmenin içeriğini açıklayarak. Hasar anında ödemesini, muhasebesini yapmış oluyorsunuz. Ben şunu diyorum ki üçü bir arada. Yani mesleği yapabilmek için en az banka ve sigortacılık mezunu olmak ve 2 yıl staj yapmak. Ondan sonra da 6 ay içerisinde de Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ne kayıt olarak 6 ay içerisinde hizmete başlayabiliyorsunuz. Şimdi burada bizim en çok zorlandığımız şu oluyor. Gerçekten tüketicilere de buradan hatırlatmak istiyorum. Hani sigortacı bizde çok oluyor genelde. Ya bizim işte dayının oğlu sigorta dükkanı açmış. Şimdi sigorta dükkanı diye bir şey yok aslında.
Yani sigorta bürosu, acenteliği vardır. İşte açılma şartları vardır. Bir bakıyorsun kişinin eğitimi yetersiz. Ki ben hem alaylı hem mektepliyim kendim. Hem banka ve sigortacılık bölümünü bitirmişim. Hem adalet ve iktisat mezunuyum. Aynı zamanda da yaklaşık 20 küsur yıldır da meslekte çalışmaktayım. Bakıyorsun işte birinin yanında çalışıyor ama sigorta pazarlamaya çalışıyor. Ya da hiç kimsenin yanında çalışmıyor. Herhangi bir meslektaşımızın yanına gidiyor. Diyor ki ben sana sigorta getireyim. Sen de bana işte %1 verirsin. Ama bu çok Türk Ceza Kanunu'nda yeri var ve bizim kanunumuzda da cezası var. Hatta sigortacı yanında çalışabilmenin bile belli şartları var. Nedir? En az lise mezun olacaksın, bir yıl çalışacaksın, SGM sınavını kazanacaksın. Ondan sonra sen teknik personel olabiliyorsun. Çalışabiliyorsun yani.
Malumunuz Cemil Bey, çok üzücü bir afet yaşadı ülkemiz. Güneydoğu Anadolu bölgemizde 10 ilimizi etkileyen bir deprem felaketiyle güne uyandık. Üzücü felaketten sonra insanların aklına DASK geldi. Bu DASK'ın önemi nedir? DASK aslında nedir? Kısaca biraz da bundan bahsedebilir misiniz?
Kesinlikle bahsedebilirim. Öncelikle gerçekten yıkıcı ve tüm dünyayı etkisi altına alan bir depremimiz oldu. Tüm dünyaya da buradan teşekkür ediyorum. Birçok ülkelerimiz gerçekten bu işi Türkiye'mize, ülkemize deprem sonrası tüm hizmetleriyle burada var oldular. Ölenlerden Allah rahmet eylesin. Yaralarımızda da bir an önce acil şifalar diliyorum. Zaten devletimiz bir sosyal devlet anlayışı içerisinde olması nedeniyle gerekeni yapıyor. Soru şu geliyor. DASK nedir? Devletimiz zaten yapacaksa neden DASK var? Onun önemini ve anlamını size birazcık anlatmaya çalışayım. Şimdi ben oraya gittim. Yaklaşık 2 gün kaldım. Bazı analizler yaptık gerçekten. DASK hemen arkasında, akabinde DASK kurumu. Oraya bürolarını kurarak dün akşam Osmaniye'den Sigortalar Derneği Başkanı Metin Bey ile görüştüm. DASK dün akşamda DASK kabinin içerisindeyim ve hasar ödemeye başladı. Bakın burada ödeme ya başladı diyor. DASK'ın önemi çok önemli. DASK zaten değerli izleyicilerimiz Doğal Afetler Sigorta Kurumu adı DASK. Tabi devletimiz Yalova depreminden sonra DASK havuzu kurarak burada parayı fonluyor. Fondan da yatırımlarını yapıyor. Şimdi burada deprem sigortası olmalı mı? Ya tüm sigortalarımız olmalı ama şu konumuz deprem olması nedeniyle öncelikle DASK sigortası olacak. DASK sigortası nedir? Adı üstünde DASK <clears throat> deprem sigortası. Depreme ve depreme bağlantılı olarak oluşan hasarların ödediği bir poliçedir. Bu poliçeyi çok küçük limitlerle aslında ödediğimiz rakamlar çok küçük ve büyük bir teminatlar alıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken sözleşmede neler var? Nereye kadar benim DASK kapsıyor?
Bunu konuşmak gerekiyor. Ve bizim bölgemizde bugün baktığınızda İstanbul, Çanakkale ve Balıkesir deprem beklendi. Aşikardır.
Evet, Marmara bölgesi.
Marmara bölgesinin. Beklenmese bile bizim ülkemiz deprem kuşağında olması nedeniyle kesinlikle ve kesinlikle zorunlu adı üstünde deprem sigortasını yaptırmamız gerekiyor. Yaptırırken dikkat etmemiz gereken konular: bir, evimizin tam kargir betonarme olup olmadığı, metrekaresi olmalı. Efendim ben evin metrekaresini bilmiyorum. Tapuda yazar mı? Bakın değerli izleyicilerimiz, tapuda hiçbir evin metrekaresi yazmaz. Ama insan az çok oturduğu evin metrekaresini bilir. Ya burada 3 metrekare, 5 metrekare açık ve net söylüyorum, aranmayabilir. Yani git tapunu bul, işte belediye git demektense bu. Peki deprem sigortası neleri karşılıyor demiştik? Depremde evim yok oldu ya da depremde hasar aldım ya da depreme bağlantı, illiyet bağı sebebiyle oluşabilecek hasarlar. Nedir bunlar? Deprem esnasında evimde bir hasar olmadı. Bakın çok önemli nokta. Deprem olmadı ama evim yandı. Evet, DASK sigortası bunu da öder. Çünkü depreme bağlı. Sakın ha şu anlaşılmasın. DASK sigortası elektrik ev yanmasını öder mi? Hayır. Hırsızlığı öder mi? Hayır. Depreme bağlantılı olan illiyet bağı, yani deprem sebebiyle oluşabilecek tüm hasarları öder. Peki nereye kadar öder? Şu anda DASK'ımız 2023 yılı için 640 bin liraya kadar ödüyor maksimum. Oradan bir arkadaşımız diyor, benim evim 640 bin lira mı ödeyecek? Hayır. En fazla maksimum ödediği metrekaresine göre. Yani bugün 100 metrekare bir DASK'ın ödeyeceğimiz, yani vatandaşın ödeyeceği bir para 320-330 TL gibi. Alacağı para da 290 bin gibi. Şimdi peki diyor ki oradan bir arkadaşımız, izleyicimiz, benim evim 2 milyon. Bakın doğru, sizin eviniz 2 milyon ama DASK havuzumuz daha yeni, takdir ederseniz küçük rakama aslında büyük ödüyor. Yani 290 bin ödüyor bakın.
Tabii.
Peki benim evim 3 milyon der gibi bir arkadaşımız, izleyicimiz. Bakın evinizin satış bedeli değil, imalat bedeli burada.
Evet.
Yani sizin bir eviniz var değerli izleyicilerimiz. 3 milyon aldınız ama bu evin maliyeti Bayındırlık ve İskan Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu bir maliyetler var. Şu anda 4600 lira belirlemiş. 100 metrekaresi 460 bin lira yapar. Fakat baktığımızda reel piyasada bu da düşük kalıyor. Bunun yerine biz şu an ben ve benim çalışanlarım metrekaresini reel piyasada araştırma, gerek inşaat mühendisleri odasıyla görüştüğümüz, gerekse dışarıdaki inşaat mühendisleriyle ve bu işi bizzat eliyle yapan ustalarla görüştüğümüzde 8 TL gibi bir maliyeti. O zaman ne olacak şöyle İdris Bey? Çok küçük bir hesap yapalım. İzleyicilerimiz de buradan bu hesabın farkına varsın. Benim deprem sigortam var.
Ama evim 100 metrekare, maliyeti 800 bin lira. Fakat DASK bunun 300 bin lirasını ödüyor. Ben üzerine yapacağım. Üzerine konuşmuş olduğumuz yangın sigortası adı altında isterseniz bina teminatı alabilirsiniz. Sadece ek deprem sigortası yaptırabilirsiniz. Ek dediğimiz 260 bin lira öder. Geri kalan işte 800 binlik bir evimizde 700 küsur ya da 600 küsur her neyse onu da ayrı bir paket yaparak deprem sigortası yaptırabilirsiniz. Buradan dikkat etmemiz gereken değerli izleyicilerimiz. Bakın. Sözleşme demiştim. Çünkü sözleşme yükümlülüğü Türk Ticaret Kanunu'na göre bizim 14 gün içerisinde itiraz edilmeyen poliçeler kabul edilmiş sayılıyor. Tabi bunun ispat yükümlülüğü verdiği ya da teslimat yükümlülüğü ayrı. O ayrı mevzuatta geçiyor ama bugün siz bir deprem sigortası yaptırdınız. Çok yaşadığımız bir olay şu anda. Doğu tarafından birçok telefonlar alıyoruz ama yapabilecek bir şey yok. Ve diyorsunuz ki efendim 40 metrekare göstermiş benim evimi. Poliçeyi yaptıralı 6 ay olmuş. 14 gün içerisinde itiraz etmen gerekiyordu. Bir bakmamız gerekiyor. Kaç metrekare? Benim hasarımda ne kadar ödeyeceğim? Buna ben artı sigorta yaptırmam gerekiyor mu? Bunları hesap yapmak lazım. Bunu yaparken birçok meslektaşımız demeyeyim de mesleği bir önce yetkisiz bir şekilde yapan arkadaşlar var. Şu anda tek tek not ediliyor ve onlara da uyarıyorum. Bu işi resmi ve ruhsatlı yapın. O mesleği bilmeden yapan arkadaşlarımız var. Bakın meslektaşlarımızı demiyorum. Bu arkadaşlarımız birçok eksik sigorta yaptığının farkındayız. Aşkın sigorta yaptığının farkındayız.
Bir de şunu soracağım DASK'la ilgili. Bu DASK'ın süresi ne kadar? Yani yıllık mı oluyor?
Evet.
Her yıl yenilemek gerekiyor aslında, değil mi?
Kesinlikle deprem sigortası yıllık oluyor. Her yıl yenilemek gerekiyor. Dikkat etmemiz gereken konu metrekare betonarme mi değil mi? Bir de DASK'ın işte her yıl devletin belirlemiş olduğu bir prim var. Bu primden doğru şu anda 3.18 TL ödüyor yani metrekaresinde. 100 metrekareye 300 bin gibi ödüyor. Genelde çok şu sorun geliyor bizim. Sorular çok geliyor. Deprem sigortası evin tamamını ödemedi. Şimdi burada iki soru aslında ortaya çıkıyor. Bir evin tamamını ödemedi, bir de eksik ödedi. Bakın değerli izleyicilerimiz, DASK her zaman için size ödemesi gereken paradan %2 kesinti yapıyor. %2. Muafiyet dediğimiz olay deprem sigortası muafiyet. Yani sizin poliçenizde 300 bin alacak diyorsa sigorta bedeli, bunun %2'sini 2, 4, 6 lirasını düşeceksiniz. 300 değil de 294 bin lira rakam alacaksınız. Eksik ödeme DASK. Söylemiş olduğu bedeli ödedi. Ama sizin eviniz 1 milyon değerinde yapım maliyeti. Ek sigorta yaptırmadıysanız bina deprem olarak tabii ki eksik sigorta alacaksınız. Şunu da hatırlatmış olayım. Bakın eksik sigorta dediğimizde bina teminatına deprem olabilirsiniz ama bunun içinde yangın da eklediğiniz zaman bugün çilingirci hizmeti, tesisatçı hizmeti, yılda bir kombi bakımı, bakın ferdi kaza çok küçük yani İdris Bey, şu anlatayım. Küçük rakamlarla, yani belki de günlük bir çay parasına evinizi sigortalayabiliyorsunuz.
Cemil Bey, ben tanıştığımızda çok memnun oldum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ben öncelikle teşekkür ederim ve sigortasız hayat asla olmaz diyorum. Muhakkak değerlerinizi sigortalayın. Sigortalayın, sigortalayın. Hatta bu ara bir reklam yapayım. Sigortalatın. Sigortalat da bizim kendi markamız. Ben şirketimin genel müdürüyüm aynı zamanda. Sigortalatın diyemiyorum. Çünkü bu bir aynı zamanda sosyal sorumluluk projesi. Sigortalayın diyorum.
Sigortalayın. Çok teşekkür ederim. Cemil Bey'le de tanışmış olduk bu sayede. Bu aşamaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz de çok mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.